Çok merak ediyorum bu hafta sonu, bu hafta içi nasıl geçecek? Halka arzlar üst üste geldiğinde tavan serisinin devam ettiği, önceki dönemden kalan, önceki haftalardan kalan halka arzlarımızda güzel performans devam ettiği sürece, hani yeni halka arzlara kaynak arayan, yeni halka arzlara katılmak için eski halka arzları elinden çıkarmak zorunda kalanlar şöyle tavan serisi devam eden halka arzları bozduracaklar mı acaba? Bu hafta gerçekten çok yoğunuz. Dediğimiz gibi geçmiş haftadan kalan halka arzlarımızdaki tavan serisi devam ettiği sürece bakın Patek, Pasifik, Patek, Patek ne kadar ne zaman dilime alsam pıttık geliyor aklıma. Şu, şu an Twitter'da da trend topik olmuş pıttık, hani şu Sayın Tansu Çiller'in zamanında söylediği, mitingde söylediği söz var ya, pıtık diye. Aklımda o kalmış. Niyeyse Patek söyleyince o geliyor aklıma direkt. Neyse konumuza dönelim. Bu hafta çok yoğun arkadaşlar. Bu hafta Oba Makarnacı Alves kablonun halka arz sonuçları gelecek. Hani biz bir sürpriz bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Peki ne zaman açıklanacak? Hatırlarsanız, hatırlarsanız Q N B Finans Bank'ın konsorsiyum lideri olduğu bir halka arz vardı. Cumartesi gece miydi? Cumartesi geceydi sanırım. Ya da cuma geceydi. İade paraları vermişti. İade paralardan o konsorsiyum liderinden başvuru yapanlara iadeler yapılmıştı. O iadelerden kimin ne kadar lot aldığını görmüştük. Peki Alves kabloyla Oba Makarnacılığın sonuçları ne zaman açıklanacak? Arkadaşlar en iyi ihtimalle bugün ve yarın, cumartesi ve pazar ben bir sürpriz bekliyorum. İkisinden birisi açıklanabilir bakın. Yani gerek Oba Makarnacılığın belki kendi internet sitesinde, sosyal medyasında ya da bir kap haber olarak, gerek Alves'te yine kendi internet sitesinde belki de açıklama yapılabilir ama en iyi ihtimalle hani son iki üç halka arz, özellikle bireysel eşit dağıtım yapılan halka arzlarda pazartesi günü sabah saatlerinde açıklanıyor arkadaşlar. Hani tamam eşit dağıtım olsa cuma günü akşam altı buçukta zaten açıklanıyor direkt. Normal hisse alımı yapmış gibi. Ama bireysel eşit dağıtım olduğu için ne yazık ki pazartesiye kadar bekleme durumu olabiliyor. Ama ben bir sürpriz bekliyorum. Olur mu olur. Alves kabloda özellikle az lot düşeceğini tahmin ediyoruz. Hani bakın burada Sayın Solakoğlu da dokuz veya on beş, en fazla on beş lot verir diye tahminde bulunmuş. on dokuz lira kırk beş kuruştan vereceği üç yüz üç yüz elli T L'lik bir dağıtım olacak. Oba Makarnacılık'ta da en fazla yirmi lot verir demiş. Orada da olsun olsun sekiz yüz lira dokuz yüz T L'lik bir dağıtım olacak. Sonuçlar bence cumartesi ve pazar günü bir sürpriz gelir, ikisinden biri açıklanır. Oldu da hiçbiri açıklanmadı. En geç pazartesi günü, pazartesi günü sabah saatlerinde bir tanesi, akşamüstü saatlerinde de diğeri açıklanır diye tahmin ediyorum ama heyecanla bir taraftan da bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni gelecek halka arzlarımız eski halka arzlarımızla beraber aynı gün içinde Beşli tavanı oluşturabilecekler mi bize? Hani Voltran oluşturmak olur ya. Hani beşi birden aynı gün. Ne demiştik biz? Limak Doğu Anadolu Çimento halka arz işleme başladığında üç halka arz aynı anda tavan olacak demiştik. Bir gün önce Bor Şeker tavan bozmuştu. Dedik herhalde olmayacak. Tekrar tavana gitmeyi bildi. Ve yine Limak'la beraber üçü aynı gün tavan olmayı bildiler. Çok güzel bir performans gösterdiler. Ve halen tavanda da devam ediyorlar arkadaşlar. Belli mi olur? Belki de Alves salı günü işleme başlar. Salı günü diğer üçü de tavan olur ve dördü aynı anda tavanda aynı gün içinde bulunabilir. Belli olmaz. Daha yeni gelen halka arzlarımızın talep toplamaları var. Artemis Halı, Mogan Enerji bu hafta çok yoğun geçecek. Çok yoğun geçecek. Bakalım nasıl olacak. Biz bugün sizlerle hem halka arzlar hakkında hem de şu fon ne menen bir şeydir bu fon hakkında bir video paylaşmak istiyoruz. Bakalım bakalım yoğun geçecek arkadaşlar bu hafta. Bu hafta sonunda yine sigara parasıyla Europower Enerji hissesi al videomuzu sizlerle paylaştık. Teşekkür ediyoruz. Güzel izlenmeler geliyor. Güzel yorumlar geliyor. O yorumların hepsini dikkate alıyorum arkadaşlar. Mesela bir arkadaş bir seneyi doldurmaya bir ay kaldı şurada Europower Enerji hissesi biriktirme maceramızın. Bir sene dolduğunda yeni hisse alalım diyor. Olabilir. Acaba kanalımızda bir anket düzenlesek, dört beş tane hisse belirlesek, bu dört beş tane hissenin için anket yapsak, hangisini bir sene boyunca biriktirelim diye sigara parasıyla sorsak olur mu? Olur, niye olmasın? Hatta onun hakkında video bile çekebiliriz. beş tane video, beş tane hisse beğeneyim mesela ben. Ya da beş çok, üç tane hisse beğeneyim. Biriktirmek istediğim mesela yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla. Bu üç hisseden birini seçin diye sizlerle bir anket yapabiliriz. Örnek vereyim, bir hafta sürecek bir anket. Olur mu? Olur. Niye olmasın? Bence güzel de olur. Farklı sektörlerden. Bebek hisse olabilir. BIST otuz içinden olabilir. Ya da ne bileyim bir fon bile olabilir. Fon da biriktirebiliriz. Bak o da olabilir. Onu da düşünelim bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Alves Kablo ve Oba Makarna'nın halka arz sonuçları ne zaman açıklanır? Dediğim gibi bir sürpriz bekliyorum. Bugün veya yarın ikisinden birisi açıklanacak. Ben de sizlerle paylaşacağım anında. Hiçbiri olmazsa, sürprizimiz gerçekleşmezse pazartesi sabah saatlerinde artık ikisinden biri açıklanır. Pazartesi öğlen saatlerinde, akşam saatlerinde de diğeri açıklanır diye düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Biz buradayız, takip edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.